Niye niye gelmen, ne haldeyim diye sorman, hiç mi avazımı duyman etme böyle. Kala kala kaldım darda, kime giden kimin var da, aklım fikrim nazlı yarda, etme böyle.
Neyse, başlıyoruz.
Yar yar edalı da modalı yar, yar yar fistan olana.
Allah'ını seven kaçına gidiyorsun? 200 dayı.
Hepinize merhabalar değerli dostlar. ALFALONE TV ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte evrime kafa atan bir oyunla karşınızdayım. Oyunun ismi Spore. Yaklaşık 15 yıl diyelim biz, kafadan atayım. Ki 15 yıl vardır. O kadar eski bir oyun. Bugüne kadar hiç fark etmediğim bir oyundu. Fark ettim ve çok hoşuma gitti. Yani 2008 yılında böyle güzel bir oyun yapmaları çok ilginç. Onun dışında oyunu şöyle özetleyebilirim size. Nasıl derler bu hani Slitherio, ne bileyim işte Agario gibi falan ilk başta. Yani büyük balık küçük balığı yutar mantığıyla büyüyerek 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 evrimleşiyorsunuz. İşte ya otçul ya etçil ya da hepçil olarak evrimleşerek büyüyen bir karakter oluşturuyorsunuz. Canlı oluşturuyorsunuz. Sıfırdan bir canlı varlık oluşturuyorsunuz gibi bir şey. Burada ben bir tane profil oluşturmuştum. Girdim bir oynadım biraz Şakir. Buradan başka bir dünya seçip mesela şu dünya güzelmiş. Ha bak ben oynamıştım ya. Bu şekilde böyle açmışım biraz ben. Bayağı uzay çağına kadar falan yükselebildiğimiz bir şey. Sıfırdan başlayalım. Otçul olarak devam edelim bu sefer. Bu ne? Yani bir şey yok zaten. Tabii ki Hard'da oynayacağız. Hard'da oynamayan da ne bileyim yani. Aa ne geçiyor lan orada? Aa, neyse bir şey değilmiş. <laughs> İlk aklıma gelen yazdım. Voye. Evet. Bizim güneş sistemimize benzer bir güneş sisteminde bulunan gezegene doğru yolculuk yapıyoruz. Buzla kaplı bir meteor taşı. Denize düşenler hayatta kaldı. Fakat kaderi kötü gidenler de vardı. Onlar yaşamadan öldüler. Tipe bak. Bunları geçiyorum, hiç gerek yok. Oh. Bu etleri yiyemiyoruz şu an mesela otçul olduğumuz için doğal olarak. Böyle yiye yiye büyüyoruz. Ondan sonra bizden küçükleri yiyoruz. Bir şey geliyor. Aman tanrım.
Bir tane otobur. Kendimizi korumamız için şey. Ne derler buna? Bir şey işte. Çok güzel. Biraz daha büyüyüp yürüme vakti gelecek ondan sonra. Sen bana saldırmazsın herhalde. Saldırma. Oo, bayağı büyüdük hemen. Çok çabuk büyüyoruz. Gel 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 gel, sen de gel. Yokmuş öyle şeyler. Hot mod. Güzel. Oo, büyüdükçe büyüdük. Sen bana mı saldıracaksın? Allah aşkına. Aa, yürü git buradan. Bence artık üremenin vakti gelmiştir. Oha, nesin lan sen böyle? Bizden daha büyük. Hı hı. Yumurtladı kaçtı. Şeklimizi, şemalimizi seçiyoruz buradan. Güzel görünümlü bir şey olsun ya. Şu mesela. Ve bu renk. Ya da yeşil olsun direkt. Ya da mavi. Ya da şu. Ha, bu güzel. Kendimizi korumak amaçlı şöyle şunlardan alacağız. Etçil. Etçil beslenmek için de bundan lazımmış. Gözümüz var. Hatta oh, şundan bir tane daha yapıştır. Daha bir şey koyamıyoruz. Tamam. Tamam ya, bu kadar. Neydi? Vayo muydu? Sen bana mı saldıracaksın? Hayır, saldıramazsın ki. Gel kavga edelim hadi. Gel, kim kim alır gel. Gel, kim kim alıyor gel. Oo, burada bir şeyler var. Ay. Aha, burada bir şey var. Tamam, evrim için. Gidebiliriz artık. Çekelim. Hı. Jetimiz geldi. Bir tane kıçımıza takalım şundan. Şöyle yapalım hatta, aynen. Hı, ben bunu yakıştım bırakmam. Hı hı. Ay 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 ay. <laughs> Tipe baksan ya, umursamazca bakıyor. Şunları yiyemiyoruz. Çok büyük geliyor ondan sonra. Lan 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 lan.
Zehrimiz etkili yalnız ha, bayağı etkili. Şuna etkili olmayabilir de. Çiftleşmemiz lazımmış. Tabii ki. Ne, yeni gelen bir şey var mı? Yok. Ama şunlardan koyabiliriz. Sonra şundan da koyabiliriz. Daha hızlı gitmesi için. Tamam. Hı, beyin oluşumu. Beynimiz var. Beyin denebilirse tabii ona. Artık bir fikrimiz var. Aklımız yok, fikrimiz var. Daha hızlı gidebiliyoruz artık. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Kaçma. Kaçma, gel buraya. Sen kimsin oğlum bize sataşan? Hı? Gelsen ya buraya, kaçma kaçma. Çekme lan sen de. Ne yapıyorsun oğlum? Hayat enerjimi sömürüyor. Aynen. Böyle yükselmiş gitmişiz. Biz bir kere öldük. Kim ölmüştük onu gösteriyordu ya. Artık karaya çıkıyoruz. Hı.
Abi bu hiç istediğim gibi bir şey olmadı ya. Mecburen kendini savunması lazım. Bence olur ya. Geçerli. Ekstra bir şey eklemeye gerek yok. Renk değiştiren. Aa, bu güzelmiş. Tamam, çıkabilirsin. Kalınlaştırıp inceleştirip nasıl olacak bilmiyorum. Baksana çubuk gibi bir şey oldu böyle. Anam sese bak. O takıldı orada, bir gidemedi orada. <laughs> Bir şeyler yeme diyor. Şunu yiyebiliyor musun? Et de yemem gerekiyor. Anladım. Et yemek için birilerine saldırmam lazım. Haritaya bakalım. Şurada bir tane kabile var şurada bir yerde. Aha. Anam seslere bak. Ne diyorsun? Aman Allah'ım. Tamam. Oldu. Şunu araştıralım. Ne çıktı? Göz. Yeni bir göz çıktı. Dursun. Şimdi bize görev ver dayı. Görev lütfen. Şimdi sadece biz ot yiyebiliyoruz. Yanlış anlamıyorsam. Find them plants to evolve. Yok lan. Başka bir şey değil. Şurada bir şey var. Yem şunu. Ha, bir yeni kabilelere ulaşalım. Komşu yaptık bir tane. Şuradakini de komşu edelim. Kendimizi. Bak bak ya. <laughs> Nasıl gidiyor? Allah'ım yarabbim. Geçtik mi biz onları? Ha, geçmişiz. Ana tip. Anam anam anam, siz nesiniz lan böyle? Hayır ya. Herkesle dost olalım ya. Gerek yok kavgaya. Dur lan, nereye gittin? Dur. Yanlış oldu. Tamam.
Tamam, bunlar da dostumuz oldu. Büyüdük, geliştik. Aha, beyin. Artık düşünebiliyoruz. Tamam. <laughs> Yalnız diye. Allah sen kaçına gidiyorsun dayı. Dur bakayım. Aha. Ben hep böyle yırtıcı da yok ha buralarda. İyiymiş. Ne demişler bu devirde? Ev alacağına komşu al demişler. Kolaydı. Kolay demiş. Tamam, bunlarla da dost olduk. Bunlar da artık bizim dostumuz. Kendinize iyi bakın. Çürük elma var orada. Şunu yiyecek. Tamam. <laughs> Nasıl diye. Şurada da birkaç kişi var. Aa, bunlar etçil galiba. Bakayım. Kızgın. Neden abi? Ben ne yaptım ki size? Ben tek bacağın var ya senin. Yalnız ben bir tanesine saldırırsam bunlar komple bana çullanır aşiret gibi. Burada çeşitli bir şeyler var. Ne lan bunlar? Dur, hayır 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 hayır. İptal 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 iptal. Mal mısın? Bunların ne olduğunu hiçbir şey bilmiyorum. Hiç bilmiyorum yani. Şurada bizim ev var. Şu tarafta o deminkiler. Hayda. Ha, lan çıkıyormuş. Dur lan, adamların şeysine karışma. O düşman olan bundan ama. Hadi bunları da döven. Sen kimsin? Sen kimsin? Dur şunu bir alayım da ilgileneceğim sana bizzat. Kaç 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 kaç. Onu vurdurun bunlar da. Kaç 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 kaç. Bak bak zıplıyor mutluyor bir şeyler yapıyor. Kardeşler. Nasıl geliyor? Şş, saldır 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 saldır. Neyse boşver. Haydi bakalım. <laughs> Uzaktan eğitim gibi. <laughs> Uzaktan <laughs> çiftleşme. Tamam. Ya şu şeyi çözebilsem, genişletmeyi bilmem ne. Çok hoşuma gitmedi. Göz var, kulak var. Şu kulakları değiştirebiliriz. Dur, kulak nerede?
Kafa kocaman oldu biraz. Gözlerden dolayı. Lan gözlerimiz nerede? Yanlış bir DNA hatası oldu. <laughs> Güzeldi. <laughs> Ne yaptın oğlum? Tamam. Böyle bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yani farklı güzel bir oyun. İlk defa karşılaştığım için sizlerle birlikte oynamak istedim. Yani 2008 yılında böyle güzel oyun yapılmış. Benim hiç haberim olmadı. Güzelmiş. Hepinize hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.